Değil, gizlenene meraklıydı. Delikanlılığında şair olmak isterdi. Ama Sokrates'i tanıyınca kalemini şiirden felsefeye çevirdi. Çünkü artık güzellik kelimelerde değil, düşüncelerdeydi. Platon'un en meşhur hikayesi bir mağarada geçer. İnsanlar zincirlenmiş, yüzleri bir duvara dönük ve arkalarında bir ateş var. O ateşin önünden geçenler duvara gölgeler düşürüyor ve zincirli insanlar bu gölgeleri gerçek sanıyor. Ama içlerinden biri zincirlerini kırıp dışarı çıkar. Önce ışık gözünü yakar, sonra renkleri görür, sonra gerçekliği ve geri döner. Ama bu defa hiç kimse ona inanmaz. Çünkü insanların çoğu hakikatten çok gölgelere alışmıştır. Platon'a göre bir masa masa değildir. Sadece masanın bir yansımasıdır. Çünkü her şeyin bir özü vardır, bir ideası ve bu dünya o özlerin sadece soluk bir kopyasıdır. Güzellik, iyilik, adalet hepsi bu dünyada değil, öte dünyadadır. Ve filozof o dünyayı görmeye çalışan kişidir. Platon bir hayal kurdu. Adil bir devlet. Ona göre toplum üç sınıftan oluşmalıydı. İsteyenler, savaşanlar ve bilenler. Ve adalet herkesin kendi yerini bilmesiydi. Filozoflar yönetmeliydi. Çünkü yalnız onlar gölgeleri aşabilirdi. Ama bu hayal bir ütopyaydı. Çünkü bilgiyle iktidar nadiren aynı ellerde buluşurdu. Bir gece bir şölen kuruldu içki dolu kadehlere ve aşk hakkında konuşuldu. Platon'a göre aşk sadece bedenin değil, ruhun susuzluğuydu. Bir yüz, bir ses, bir söz ruhu yukarı çeker. İnsanı idealar dünyasına yönlendirir. Çünkü gerçek aşk bir hatırlayıştır. Unuttuğumuz güzelliğin bize fısıltısıdır. Platon'un öğrencilerinden biri vardı. Genç, öfkeli, dahi bir çocuk. Adı Aristoteles. Ama bir diğeri daha da farklıydı. Bir savaşçının oğlu. Bir gün dünyayı fethedecek olan Büyük İskender. Ve bu da Platon'un bir sırrıydı. O sadece filozoflar doğurmadı. Kralların da rüyasını yazdı. Platon yazmayı hiç bırakmadı. Ama hep aynı kişiyi yazdı. Sokrates. Çünkü hocası onun için bir isim değil, bir yankıydı. Bir ışık. Ve bir gün o da sessizliğe karıştı. Ama kelimeleriyle kalmaya devam etti. Çünkü gerçek filozoflar asla ölmezler. Sadece başka bir düşünceye dönüşürler. Bugün burada, bu müzede, bu kelimeler